Bismillah.
Kapı oynuyor.
Abi nasıl bir şey bu ya?
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Şu anda dışı da gözüküyor bak. Sıvası bile şeyden, topraktan, çamurdan yapılmış. Bence feneri bana ver istersen, çok şey düşüyor. Buranın görüş açın var mı?
Euzu bi kelimetillahi tammati min şerri ma halak. La ilahe illallah, la ilahe illallah.
Arkadaşlar yok.
Bura açık açık.
Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Duydun mu sesi? Ağaç hareket ediyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Euzu bi kelimetillahi tammati min şerri ma halak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kul euzu bi rabbin nas.
Bismillahirrahmanirrahim.
Taşlar. Gözüküyor. Tövbe estağfurullah.
Bismillahirrahmanirrahim. Aa! Sağır oldum sağır.
Yüzüme baktı bir şey.
Bir şeyin var mı? İyi misin?